Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda CoinList'in ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve token satışlarına nasıl katılabileceğimizi adım adım anlatacağız. Eğer CoinList'e yeniyseniz ya da sistemi daha iyi anlamak istiyorsanız bu video tam size göre. Hazırsanız gelin birlikte adım adım ilerleyelim. CoinList nedir ve nasıl çalışır? CoinList, yeni kripto projelerine erkenden yatırım yapma fırsatı sunan, çok sayıda başarılı token satışıyla bilinen bir platform. Geçmişte bu platformdan satışa çıkan birçok proje ciddi getiriler sağladı. Abone olup bildirimleri açarsanız, yakın zamanda inceleyeceğim yeni token satışlarını da kaçırmazsınız. CoinList Başarı Hikayeleri 1. Solana. CoinList üzerinden yaklaşık 0.22 cent satışa sunuldu. Daha sonra fiyatı 293 doları geçerek yatırımcısına %122 bine kadar kazandırdı. 100 dolar yatıran birinin portföyü zirvede 122 bin dolara çıkabiliyordu. Yani yaklaşık 4 milyon TL. 2. Mina Protocol. Mina 0.25 cent bir fiyatla CoinList üzerinden satışa sunuldu. Token kısa sürede 6.50 dolara kadar çıktı. Bu da %3600 civarında bir artış anlamına geliyor. 100 dolar yatıran biri zirvede bu yatırımıyla yaklaşık 85 bin TL elde edebilirdi. 3. Flow. Flow'un Community Sale fiyatı yalnızca 0.10 cent. ATH noktasında, yani en yüksek noktasında fiyatı 43 dolara kadar ulaştı ve %43 binin üzerinde bir artış yaşadı. 100 dolar yatıran biri zirvede yaklaşık 1 milyon 400 bin TL kazanmış olabilirdi. Ayrıca bazı kullanıcılar tokenlarını 0.38 centten alma fırsatı buldu. Bu seviyeden bile %11.300'lük bir kazanç elde edildi. Flow, CoinList tarihindeki en dikkat çekici projelerden biri haline geldi. Hesap açma ve KYC. Öncelikle CoinList'e ücretsiz kayıt olmak için e-posta adresinizde bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Kimlik doğrulama adımlarında önlü arkalı kimlik fotoğrafı, selfie ve ikametgah isteniyor. Bu süreç genelde 1-2 gün içinde tamamlanıyor. Ardından satışlara katılmaya hazırsınız. Token satın alma. Ev seçeneğini seçin. Katılmak istediğiniz token'ın üzerine tıklayın. Bu sizi ilgili token'ın sayfasına yönlendirecektir. Bu sayfada projenin detaylarını inceleyebilir, satın almak isterseniz de hemen al seçeneğine basarak almak istediğiniz miktarı girip devam et diyerek satın alma talebinde bulunabilirsiniz. 2025 itibarıyla CoinList üzerinden token satışına katılmak için önce hesabınıza en az 100 USDC yatırmalı ve kimlik doğrulamanızı tamamlamalısınız. Satış sırasında genellikle sabit bir tutarla tek seferlik talep oluşturulur ve küçük miktarlı talepler öncelikli olarak karşılanır. Bazı projelerde seviye bazlı özel kotalar sunularak Pro Tier gibi kullanıcılar öncelik kazanabiliyor. Ödemeler çoğunlukla USDC veya USDT ile yapılırken bazı satışlarda Bitcoin, Ethereum ya da Solana da kabul edilebiliyor. Katılımınız onaylanmazsa fonlarınız 48 saat içinde geri yatırılıyor. Tokenlar bazen hemen transfer edilemez. Bazılarında vesting denilen kademeli dağıtım uygulanır.
Bu satışlar, tokenların borsada işlem görmeden önceki son ucuz halka arzıdır. Dikkat edilmesi gerekenler. Tokenların tamamı genellikle anında açılmaz. Belirli takvimlerle kilitleri açılır, yani vesting uygulanır. Bu nedenle token aldıktan sonra hemen satamayabilirsiniz. CoinList dışından gelen e-postalara ya da mesajlara karşı dikkatli olun. Resmi site adresi coinlist.co. Başka uzantılara güvenmeyin. Bu kanalda yeni satışları ve fırsatları inceleyeceğim. CoinList kullanımı ile ilgili temel bilgileri bu videoda sizinle paylaştım. Video ile ilgili tüm sorularınızı yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.